Karılarıyla biriyle kavga ediyor, onun haklı olduğuna dair ayet geliyor. Misafirler evinde fazla kalıyor, rahatsız oluyor. Peygambere geldiniz mi çok fazla oturmayın diye ayet geliyor. Evlatlığının karısıyla evlenmek istiyor. İnsanlar eleştirmeye başlıyor. Sana herkes helaldir, kimseye açıklama yapma diye ayet geliyor. Yani peygamberin karılarıyla o öldükten sonra evlenmeyin, dul kalsınlar diye ayet var resmen yani. Ama ona bütün akrabalarının karıları helal mesela. Şimdi ben yalan mı söylüyorum? Dine mi saldırmış oluyorum? Kur'an'da yazıyor ya.
Bunların e, bu anlattığı konuları birkaç kez konu konuştuk, işledik diyelim, şey ettik. Ama bunları da bu e, papagan gibi tekrarlamak, şey etmek e, çok meşhurdur. Gerçekten çok meşhurdur. Konuları e, işte ne diyor, birileriyle kavga ediyor, şey etmiyor. Ondan sonra e, ayet iniyor, sen haklısın diye şey. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem mesele kavga etmekte değil. Mesele e, Allah subhanahu teala bizim bakışımızdan bunu söylüyorum. Allah subhanahu teala peygamberi göndermiş ve Allah subhanahu teala kendisi o peygambere talimat veriyor. Yani Peygamber Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hiçbir şeyi kendiliğinden yapmaz. Emir gelir, ona göre şey eder. Mesela e, birkaç şeyde duydum. Hani dedi ki e, Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, öldürmüş. Yani Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem öldürmüş, insan öldürmüş yani şey. Nerede ve ne zaman ve niçin veya o insan kim? Yani bunu sormamız gerek. Ee, sabit olan, hani bizim dinimizde sabit olan öyle bir olay olmadığını. Ben şimdi burada ben hep e, şeyden konuşuyorum. Yani hmm, bu konunun biraz dışına çıksam da yani ben e, cevap vermek e, namına değil de yani bunların ne kadar e, kendilerini haklı göstermek için yalan e, söyleyebileceklerini şey ediyor. Öldürdü diyor. Kimi öldürdü? Şeyi yok yani. İşte diyor e, o oğlu veya oğlu gibi görenin veya öz geliniyle, hani diyorlar ya, bir tekrarlayayım bakayım şey olmasın galiba burada.
Oturmayın diye ayet geliyor. Evlatlığının karısıyla evlenmek istiyor.
Evlatlığı, evlatlığının karısıyla evlenmek istiyor. Şimdi Bu meseleyi çoğu insan konuştu, şey etti. Bu meseleyi e, yani genelde bu e, ateistler bir konuyu konuşurken kendi bakışlarını getirip sana farz ediyorlar. Lütfen bunları dinlerken bunların kelimelerine takılmayın. Gerçek olay onun tamamen dışında. Tamamen dışında olduğundan emin olun. Yalnız onlar o çemberin içinde e, sıkıştırmak istiyorlar. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, bu konuyu çok hızlı bir şekilde şey edeyim. Ee, Zeynep bint Cahş, yani öz halası oğlu, şey öz halası kızı, zaten gözü vardı Muhammed'de sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Yani bu nübüvvetten önce, yani peygamber gelmeden, e, olmadan önce şeyden. Bakın bu Zeyd'in meselesi de aynen öyle oldu. Bu Zeyd'i ararken Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hiç şey etmedi yani. E, hiç gözü kaymadı e, Zeynep'e. Hiç e, yani bir gönlü de şey etmedi. Hiçbir zaman. Bakın hiçbir zaman. İstediler. İşte dediler e, düşünelim, şey edelim. İkinci istemeye gittiğinde kabul ettiler. Tabii ki Zeynep buna üzüldü ve ayrıyeten Zeynep bint Cahş Müslümanlara yani e, her daim destek e, şeyiyle e, meşhurdur. Yani, yani İslam'a destekleyen e, kadınlardan birisi. E, ve yani bir emek veriyor. Dinin hizmetine bir emek veriyor. Ve peygamberin hatırına bu e, Zeyd'le evlendi. Peygamberin hatırına. Yani kırma, halbuki kendisi yani kadın olarak Muhammed'i, Peygamberimizi sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem istiyor. Ve ondan sonrası işte olan anlaşmamazlıktan dolayı, hep şikayetten dolayı e, hiç de Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem demedi boşa, boşandı. Boşandıktan da sonra e, şöyle bir şey söyleyeyim. Zeynep yani ödüllendirmek için sabrına, yaptığı İslamiyet'e e, şey yardımına Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem emir geldi ki onunla evlensin. İşte çok oturmayın, o hani dedi ya çok oturmayın e, şey edin. Tabii ki bu peygamberdir sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Peygamberdir yani.
Tebliği var, vahiysi var, Kur'an-ı Kerim'in e, anlatması var. Eşleri zaten rahat değildiler. Yani rahat değildiler derken kendi aralarında, yani Ayşe rahat durmuyor, Hafsa rahat durmuyor, ötekilere şey ediyorlar. Yani evin içinde huzur vermiyorlar Peygambere sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. İşte e, ondan sonra bir daha dinleyelim ne diyor.
İnsanlar eleştirmeye başlıyor. Sana herkes helaldir, kimseye açıklama yapma diye ayet geliyor. Yani peygamberin karılarıyla o öldükten sonra evlenmeyin, dul kalsınlar diye.
Şimdi Allah subhanahu teala'nın e, kanun kuralı e, varken bunun gibi bir tıfılların <coughs> affedersiniz çıkıp da size böyle e, anlatması gerçekten çok kötü bir e, olaydır. Şimdi bu tıfıl yine burada e, şeyde olmayan, yani e, insanlığın kuralı değil, e, peygamberlik kuralına yine müdahale etmeye çalışıyor. Neden? Çünkü onun için mubahtır. Onun için mubahtır. İster buradan şey etsin, yani ister insan kanun kurallarından, ister peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kanun kurallarından e, şey etsin. O çünkü istediği bu tıfıl ve bu tıfılın e, fikrinde, yolunda olan ötekiler, bunların istedikleri şeyde e, biliyor mu nasıl? Yani olmaz. E, yaratıcı olabilir ama bu Allah, bu Kur'an değil, bu İslam'ın Allah'ı değil. Halbuki çok saçmalıyorlar. Çünkü Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Diyor din, İslam dini. Ve bu Nuh Aleyhisselam'dan başladı. Ta Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. İsmini mesela Mesih, Mesih ne demek? Kalın şey girmek demek. Ee, e, kalın kumaş girmek demek şey. Mesih şey etmek. Veya Yahudiler kavm ismine verilen, Beni e, İsrail şeyine verilen. Ama özünde dünyadaki din veya Allah Subhanahu Teala her peygambere, bakın her peygambere ve her nebiye, yani her Resul'e ve her nebiye verdiği talimat nebilere, indirdiği kitap Resullere ve verdiği talimatlar Resullere, hepsi İslami dinin çerçevesinde ve bu böyledir. Allah Subhanahu Teala'nın kuralı farklıdır.
Farklıdır. Sen bir insan, sen niçin peygamber olmadın? Mesela, niçin peygamber olmadın? Niçin asla bu dönemde yaşadın? Bunlara da cevap veremez. Bu tıfıla e, ne kadar yani kapak cevaplar şey etseniz de durmazlar. Bunların işi bu. Yani e, şeytan bunların e, gözlerini, fikirlerini, kalplerini, e, yüreklerini kaplamış ve bu yolda bunlar öylece şey edecekler. Ve bunları demeyeceksiniz tutuklayın veya öldürün. Öyle bir şey mi olur ya? Yani bu çocuk çıkıp bir fikri var, onu söylüyor. E peki onun fikrine cevap veremiyorsun, kalkıyorsun onu kaldırmak istiyorsun. Öyle bir şey mi olur yani? Yani e, nasıl Müslüman olduğunu, nasıl e, başkasına da iyi davranman gerektiğini e, Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem e, hani söylüyor, Kur'an-ı Kerim'de talimat var. Ya peki onları nasıl sırt arka yapabiliriz? O yüzden böyle e, tıfıllara, böyle cahillere, böyle e, ilim bilimi Allah Subhanahu Teala yüksek tutanlara e, ben, yani ben kendi şahsım şeyle konuşuyorum. Benim tüm saygım var. Saygım şudur: en azından fikrini söylüyor. En azından e, hadis kitapları okuyor. Ve gelip diyor, bak işte sizin peygamberiniz böyle yapmış. Biz Caferiler olan ne diyoruz? Senelerdir. Yüzlerce seneler önce. Yüzlerce seneler önce söylüyorum. Bu kitaplar yalan dolan doludur diyoruz. Siz ne okuyorsunuz? Ben Sünni kardeşlerime diyorum. Ne alim ulemalarınızın kitaplarını okuyorsunuz. Ee, ve ne bir bu konuda bir bilginiz var. E gelip de öyle tıfıl veya daha başkası çıkan herhangi bir titil e, şeyinde e, altında çıkıp öyle bir şey konuştu mu, lan işte yok vurun, gömün, bilmem ne yapın, kırın, şey edin, öldürün, öyle. Ya bu e, bir tek onları haklı göstereceksiniz. Ve bizim dinimizde kesinlikle öyle bir şeye ne emir var, ne Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem şeyi var, e, hadisi var. Kesinlikle. Ayetleri getirin, bu e, hani dediğiniz katil veya şiddet, onları tartışırız ve göreceksiniz.